Bize iyilikler ver. Rabbena gfirli, beni bağışla. Ve li valideyye, annemi ve babamı bağışla. Ve lil müminin, bütün müminleri bağışla diye biz e, namazdan çıkmadan böyle bir dua yaparız. Dolayısıyla namazın içinde dua var, namazın dışında var, namaz tesbihatları var, e, günlük yapılacak virtler, dualar var. Evden çıkarken, helaya girerken bir sürü e, dualar var. Dolayısıyla bir kitapçıya gidelim, oradan bir e, dua kitabı alalım. Evimizi de yavaş yavaş kitap bahçesine döndürelim. Yaz bahar geldi şimdi, herkes balkonlarına çiçekler koyuyor, evi süslüyor ama vitrinler daha çok bardaklarından değil kitaplarından süslensin. Onu e, önermiş olurum. Kıymetli izleyicilerim, e, yaklaşık kırk beş dakika canlı yayında beraber olduk. E, Sayın Mehmet Bey'e huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldi, bize e, birkaç tane güzel şiirlerinden okudu. Haftaya yeni konuğumla, e, yeni konularla, sizden gelen e, sorularla olacağız. Siz ne kadar soru sorarsanız biz o kadar soru cevaba e, zaman ayıracağız. Yoksa sunumlar yapmaya, e, İslam'ı, dinimizi, inancımızı en güzel bir şekilde anlatmaya gayret edeceğiz. Şimdiden hepinize esenlikler diliyorum. Haftaya yeniden buluşmak ümidiyle iyi akşamlar.
Ben de size, bize böyle güzel programlar yaptığınız, dinlettiğiniz için e, teşekkür ediyorum ve sizleri tebrik ediyorum. Ve görevlerinizin devamını diliyorum inşallah.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Peki, iyi akşamlar.
Sağ olun.